Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir önceki derste gördüğümüz fotoğrafları keskinleştirme yöntemlerinin pratiğini yapacağız. Bunun için hatırladığınız gibi yüksek geçiren filtreler kullanıyorduk. Şimdiki derste daha önceki derslerde gördüğümüz üç farklı yöntemin pratiğini yapacağız. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk başta gerekli olan kütüphaneleri yüklemekle başlıyorum her zaman olduğu gibi. Import matplotlib pyplot as P L T. Bu derste daha önce kullanmadığımız başka bir tane daha kütüphane kullanacağız. Bu da SciPy kütüphanesi. Evet, bu correlate two D fonksiyonun içinde ya korelasyon, yani bildiğiniz filtreleme işleminin fonksiyonu bu. Ya biz bunu daha önceki derslerde göstermiştik. Hani kendimiz yazmıştık korele, korelasyon fonksiyonunu. Aynı zamanda konvolüsyon fonksiyonunu kendimiz yazmıştık. Ancak bu derste bunu tekrardan yazmamıza gerek yok. Direkt SciPy'nin içindeki correlate two D fonksiyonunu kullanabiliriz bu amaç için. Burada correlate two D, tekrardan söyleyelim, korelasyon işlemini yapıyor ve filtreleme işleminde de, işleminde de bizim korelasyon işlemine ihtiyacımız vardı. Evet, daha fazla ileriye gitmeden bu videoda yoğun bir şekilde kullanacağımız başka bir tane daha fonksiyon var. Bu fonksiyonu bir yazalım. Bu rescale fonksiyonu, yani farklı aralıktaki bir fotoğrafı sıfır ile iki yüz elli beş arasına alacak. Basitçe anlatmak gerekirse bu fonksiyonun işlevi bu olacak. İçine bir tane foto alacak bu. Ve ne yapacak? Dediğim gibi sıfır ile iki yüz elli beş arasına alacak bu fotoğrafı. F eşittir photo astype numpy float sixty-four. Bundan minimumunu çıkartıyorduk. Ondan sonra bunu maksimumuna bölüyorduk. Ve sonunda da iki yüz elli beş ile çarpıp geri döndüreceğiz bunu. Tamam. Burada ihtiyacımız olan fonksiyonu yazmış olduk. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk iş olarak elimizdeki fotoğrafı yükleyelim. Ben internetten rastgele bir tane fotoğraf seçtim. Bunu yüklüyorum şimdi. Evet, photo JPEG. Siz de istediğiniz fotoğrafı kullanabilirsiniz burada. Fark etmez. Bu fotoğrafa bir bakalım nasıl gözüküyormuş, bunu bir görelim. C map gray ve P L T show. Burada tabii bunu yüklerken bunu siyah beyaz olarak yüklememiz gerekiyor. Evet. Burada Matplotlib'in figür boyutunu da biraz arttıralım. Çünkü tam gözükmüyor, yani küçük gözüküyor burada. Evet, bunun için import matplotlib matplotlib R C params figure figure size eşittir mesela sekize on deneyelim bir, olacak mı? Evet, daha iyi oldu sanki. Evet, elimizdeki fotoğraf bu. Gördüğünüz gibi hafiften bulanık bir fotoğraf. Özellikle ben bunu seçtim ki ya keskinleştirme işlemini yaptıktan sonra bunu karşılaştırabilelim, yani nasıl gözüküyor bu. Bunu görelim aradaki farkı. Evet, şimdi ilk yöntem, birinci yöntem. Neydi bu? İkinci dereceden türev.
Hatta bunu Türkçe karakterlerle de yazayım. Tamam. Evet, ikinci dereceden türevle başlıyoruz şimdi. İkinci dereceden türev uygulamak için kullanacağımız kernel neye benziyordu? Buna tekrardan bakalım, bir hatırlayalım. Ben buradaki sağdaki iki filtreyi kullanacağım. Bu ikisi için örnek göstereceğim ama isterseniz siz tabi soldaki iki filtre, kerneli de kullanabilirdiniz. Evet, burada kernellerden bir tanesinin ortasında dört var, diğeri sekiz var, geri kalanlar eksi bir. Tabi burada sıfırlar da var. Bunu oluşturalım. Önce bir kernelimizi oluşturalım biz. Evet, burada ben kernel bir diyorum. NumPy array. Burada aynısını yazacağım şimdi ben onun. Mesela eksi yok, sıfırdı buralar. sıfır, eksi bir, sıfır, eksi bir, dört, eksi bir. Hatta buralarda bir tane daha boşluk bırakalım. Daha güzel gözüksün. Evet. Ve son olarak da sıfır, eksi bir ve sıfır. Evet, ilk kernelimiz böyleydi. Ya buna tekrardan bakarsanız eğer şuralarda eksi bir var, geri kalanlar sıfır ve ortada da dört var. Bunun tamamen aynısını oluşturdum ben burada. Şimdi ikinci kerneli de oluşturalım. Kernel iki, buralarda hepsi eksi bir oluyor bu sefer. sıfır yok, hepsi eksi bir. Ve bu sefer ortadaki değer de sekiz oluyor. Evet, bu da bu şekilde bir kernel. Evet, şimdi bu yüklediğimiz correlate iki D fonksiyonunu kullanarak filtreleme işlemini yapabiliriz bu kernellerle. Evet, kernel bir filtre diyelim buna. Correlate iki D. Burada fotoğrafımızı koyuyoruz ilk parametre olarak. İkinci parametre olarak kernelimizi koyuyoruz. Kernel bir, ya kernel bir için yapalım bunu bu seferlik. Mode'da same diyoruz. Burada same, mode same dediğiniz zaman çıkıştan aldığınız fotoğrafla girişte verdiğiniz fotoğrafın boyutları tamamen aynı oluyor. Kernel iki filtre eşittir correlate, correlate iki D photo kernel iki ve mode same. Şimdi daha fazla ileriye gitmeden bu kernel bir filtre ile kernel iki filtrenin içinde neler varmış bunu bir gösterelim. Ben bunu matplotlib kullanarak yapacağım ve bunları yan yana koyacağım. Tamam. P L T subplot. Burada elimde benim bire iki tane bir tane plot olacak ve ilk plot olarak P L T imshow kernel bir filtre kernel bir filtre cmap gray. Tamam. P L T subplot bir iki iki P L T imshow kernel iki filtre cmap gray. Hatta bunları bir de title koyalım. Bu hangisinin ortasında dört, hangisinin ortasında sekiz olduğunu belirtmek için. Burada P L T title sadece dört diyeceğim buna. Yani ortada dört olan filtre olduğunu gösteriyor bu da. Bu da P L T title sekiz olsun.
Şimdi burada P L T subplot'u daha önce kullanmadıysanız eğer bu Matplotlib'de yan yana ya da alt alta figürler, yani subplotlar koymak için kullanılıyor. Ben burada bire iki bir tane subplot oluşturdum. Yani bir tane satır olacak, iki tane de sütunu olacak bunun. Ve bunun ilk elemanına, yani soldaki elemanına buradaki fotoğrafı koydum. İkinci elemanına da diğer fotoğrafı koydum. Evet, bunu gösterelim şimdi. P L T show diyorum. Evet, yine bunun boyutunu da, figürün boyutunu da büyütmemiz gerekiyor. Yani çünkü çok küçük oldu bu. Figür, figürü de yükleyelim. Evet, import matplot yok. From matplotlib pyplot import figure. Tamam. Burada figure, figure size sekize on olsun. D P I'da yüz altmış olsun. Bu figürün, yani burada çizdirdiğimiz figürün boyutunu büyütüyor bu. Burada gördüğünüz satır, daha önce göstermediysek eğer bunu. Evet, burada gördüğünüz gibi büyüttü şu anda. Yani bu satır sayesinde bunun büyüt-, boyutunu büyütmüş olduk. Evet, burada gördüğümüz şey bizim aslında filtrelenmiş fotoğraf. Yüksek geçiren bir filtre kullandığımız için burada alçak frekanslarda gördüğünüz gibi pek bir şey yok. Pek bir olay olmuyor burada. Ancak frekansların yüksek olduğu noktalarda, burada görüyorsunuz frekanslar yüksek burada. Çıkıştaki fotoğraftan bir şeyler elde etmiş olduk biz. Hatta buraya orijinal fotoğrafı da mı koysaydık? Evet, orijinal fotoğrafı da koyalım buraya. Bu artık ikiye iki bir figür olsun. Ve bu figürün ilkine de orijinal fotoğrafı koyalım. Tamam. P L T subplot ikiye iki, ilk elemanı bunun orijinal fotoğrafı olacak. P L T imshow photo cmap gray. Buraya da title olarak da orijinal fotoğraf yazalım. Orijinal foto. Evet. Bu aralık da çok büyük oldu zannedersem şu anda. Bunu ilk ile mi hallediyorduk? Hayır, zannedersem ikincisiyle. sekiz, bu da beş mi olsun? Evet, bu gözüküyor herhalde şu anda net bir şekilde. Biraz küçülteyim hatta. Evet, burada orijinal fotoğrafı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buralarda pek bir ol-, bir şey olmuyor. Yani düşük frekanslı bir fotoğrafı da bu noktalar düşük frekanslı olduğu için çıkıştan aldığımız fotoğraf da böyle grimsi bir şey oldu. Ancak burada hani gördüğünüz gibi daha yüksek frekanslı yerlere geçtiğimiz zaman bu kullandığımız filtrede yüksek geçiren bir filtre olduğu için gördüğünüz gibi çıkışta bu şekilde bir şey elde etmiş olduk. Burada fark ettiyseniz eğer köşeleri, yani edge deniyor buna İngilizce'de. Köşeleri biz burada elde etmiş olduk. Yani çıkarmış olduk iyi bir şekilde. Burada yüksek geçiren filtreler genellikle edge detection, yani köşeleri bulmak için de kullanılabiliyor. Ancak burada mesela genellikle ikinci dereceden türev değil de birinci dereceden türev kullanılıyor. Bu çünkü daha keskin, daha net bir sonuç veriyor bize. Ancak bizim burada önemli olan şey bu filtreleri kullandıktan sonra çıkıştan elde ettiğimiz fotoğrafın böyle bir tane köşeleri gösteren bir tane fotoğraf olması. Peki biz şimdi bu ne yapıyoruz? Bu fotoğraflarla ne yapıyoruz? Biz bu fotoğrafları kendi orijinal fotoğrafımıza eklediğimiz zaman buradaki köşeler daha belirgin hale geldiği için fotoğraf daha keskinleşmiş gibi gözüküyor.
Evet, şimdi de bunu yapalım mesela. Bunu buradaki fotoğrafları, bulduğumuz fotoğrafları orijinal fotoğrafa ekleyelim. Ancak bunu yapmadan önce ben bu fotoğrafları burada yazdığımız rescale fonksiyonunu kullanarak sıfır ile iki yüz elli beş arasına getireceğim. Yani burada çıkıştan aldığım fotoğrafları sıfır ile iki yüz elli beş arasına getireceğim. Çünkü neden? Mesela burada kernel bir filtre ile kernel iki filtreyi, filtrenin değerlerine bakalım bir mesela. Burada print kernel bir filtre min, yani en minimumla maksimum değerlerine bakacağım burada. Kernel bir filtre max, print kernel iki filtre min ve kernel iki filtre max. Değerlerine bakalım bunun. Gördüğünüz gibi bu değerler eksi üç yüz kırk ile mesela ilki için eksi üç yüz kırk ile üç yüz kırk sekiz arasında, ikincisi için ise eksi yedi yüz otuz altı ile sekiz yüz doksan iki arasında. Bu değerler yani benim orijinal fotoğrafımın içindeki değerlerde sıfır ile iki yüz elli beş arasında olduğu için ya ben bunları aynı düzeye getireceğim diyelim. Yani normalleştireceğim diyelim. Ya tabii bunu yapmak zorunda değilsiniz. Başka bir yöntemi daha var. Bunu da yapabilirsiniz siz. Onu da konuşacağız şimdi nasıl olduğunu. Evet, şimdi fotoğrafımızı keskinleştirelim önce bir. Burada neydi? Kernel bir filtre dedik buna. Ya da bunun adını değiştirsek mi? Kafa karıştırıcı olur mu acaba bu? Yani kernel biri kullanarak filtrelediğimiz, filtreleyerek çıkıştan aldığımız fotoğraf anlamına geliyor bu. Neyse, bunu kullanalım şimdi. Kernel bir filtre eşittir rescale kernel bir filtre kernel iki filtre eşittir rescale kernel iki filtre. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey keskinleştirilmiş foto eşittir foto artı kernel bir filtre. Burada hatırlarsanız eğer ortada biz bu, bu kernelin ortasında dört kullandığımız için ve sekiz, yani pozitif bir sayı kullandığımız için burada topluyorduk biz, değil mi? Yani bunun teorisini öğrenirken bu şekilde öğrenmiştik. Mesela tam tersi olarak eğer siz bu iki filtreyi kullanmış olsaydınız, yani ortadaki değerler negatif, geri kalan değerler pozitif. Burada sizin yapmanız gereken şey neydi? Bunu buradan çıkarmaktı. Ancak biz pozitif değerler kullandığımız için topluyoruz bunu burada. Tamam. Keskinleştirilmiş foto iki eşittir foto artı kernel iki filtre. Burada buna da keskinleştirilmiş foto bir diyelim. Şimdi bunun aynısını burada gösterdiğimiz gibi, yani matplotlib kullanarak yan yana gösterelim bunların hepsini. Burada kullandığım kodu ben kopyala yapıştır yapıyorum şimdi. Evet, burada orijinal foto olsun yine ilk elemanı. Bunun orijinal foto olsun. İkinci eleman keskinleştirilmiş foto, yani kernel biri kullanarak. Burada da keskinleştirilmiş foto iki olsun son elemanda. Bunu değiştirmedik herhalde. Evet. Bu orijinal fotoğraf olacak. Tamam, bakalım buna. Evet. Şimdi ikinci dereceden türev kullanarak elimizdeki fotoğrafı keskinleştirdik biz şu anda.
Gördüğünüz gibi burada orijinal fotoğrafı görüyoruz. Burada ortada dört bulunan kerneli, yani bu kerneli kullanarak keskinleştirilen fotoğrafı görüyoruz. Yani burada gördüğünüz gibi orijinal fotoğraf bulanık bir fotoğraf, ancak burada gördüğünüz fotoğraf daha keskinleştirilmiş bir fotoğraf. Aynı şekilde burada da mesela ortada sekiz bulunan kerneli kullanarak fotoğrafımızı keskinleştirdiğimiz zaman da bu şekilde bir şey elde ediyoruz biz. Burada biz dediğim gibi hani çıkıştan elde ettiğimiz kernel bir filtre, kernel iki filtre, yani bu filtreleme işleminden sonra çıkıştan elde ettiğimiz fotoğrafları burada biz rescale yapmıştık. Yani sıfır ile iki yüz elli beş arasını almıştık piksel değerlerini. Ancak siz burada bunu yapmaktansa mesela burada bunu eklerken, bu fotoğrafı orijinal fotoğrafınızı eklerken mesela tam olarak değil de mesela sıfır nokta bir katını ekleyebilirsiniz ya da sıfır nokta iki. Ya burada farklı farklı değerler deneyebilirsiniz. Ya bu şekilde de yapabilirsiniz aslında bunu. Bunun örneğini de birinci dereceden türeve geçtiğimiz zaman gösteririm ben size. Burada hani te- teori dersinde öğrendiğimiz şeyin tamamen aynısını yaptık. Yani ne yapıyorduk biz burada? Önce bu kerneli kullanarak fotoğrafımızı filtreliyorduk. Ondan sonra bu filtrelenmiş fotoğrafı orijinal fotoğrafa ekliyorduk. Yani burada yaptığımız şey tamamen teoride öğrendiğimiz şeyin birebir aynısı. Gördüğünüz gibi de burada daha keskinleştirilmiş bir fotoğraf elde etmiş olduk çıkıştan. Şimdi ikinci yöntem neydi? İkinci yönteme geçelim şimdi de. İkinci yöntem bu da neydi? Unsharp masking ve high boost filtreleme. Tamam. Burada ne yapıyorduk? Hatırlayalım bir. Hani teorisini hatırlayalım bunun. Şimdi ne yapıyorduk? Önce fotoğrafı, elimizdeki fotoğrafı bulanıklaştırıyorduk. Tamam. Ondan sonra bu bulanık fotoğrafı orijinal fotoğraftan çıkartarak bir tane maske elde ediyorduk. Tamam. Ve son adımda da elde edilen maskeyi orijinal fotoğrafa ekliyorduk. Yani burada aslında sizin burada elde ettiğiniz maske buradaki bizim yaptığımız filtrelenmiş fotoğraf gibi düşünün yani. Filtrelenmiş fotoğraf gibi oluyor. Ondan sonra siz bunu tekrardan orijinal fotoğrafa eklediğiniz zaman burada yaptığınız işlemin birebir aynısını yapmış oluyoruz biz. Bunu da şimdi göreceğiz aslında. Ne demek istediğimi şimdi göreceğiz. Öncelikle bir tane Gauss kerneli yapalım. Gauss kerneli. Bunu da C V iki'nin içindeki get Gauss kernel fonksiyonunu kullanarak yapabilirsiniz. Burada bizim kernelimizin boyutu, ben yani ben burada mesela sigma olarak üç kullanacağım. Sigma'yı üç aldığımız zaman genellikle kernelin boyutunu nasıl seçiyorduk? Sigma'nızın altı katından bir fazlası olarak, yani genellikle böyle seçiliyordu. Sigma'yı ben üç olarak seçeceğim için filtrenin boyutunu da altı, on iki, on sekiz, on dokuz olarak seçeceğim. Bu da K size'dı herhalde, tam yanlış hatırlamıyorsam bu parametreyi. Evet, on dokuz ve sigma da üç olacak. Şimdi bu C V iki'nin içindeki get Gaussian kernel bize ne döndürüyor? Buna bakalım. Gauss kerneli, ya print Gauss kerneli diyelim. Print Gauss kerneli.
Evet, burada gördüğünüz gibi C V iki'nin içindeki get Gaussian kernel size bir boyutlu bir kernel döndürüyor aslında. Ancak bizim burada iki boyutlu bir kernele ihtiyacımız var. Yani daha önceki derslerde de filtreleme işlemini gördüğümüz zaman biz iki boyutlu bir Gauss, Gauss kerneli kullanmıştık. Ancak bunu biz kendimiz yapmıştık o derste. Bu dersi izlemeyenler için de videonun linkini açık, açıklamalar, videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer burada ne yaptığımızı bilmiyorsanız eğer o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Düşük geçiren filtreler hakkında konuşmuştuk bu videoda. Tamam, burada C V iki bize, yani OpenCV kütüphanesi bize tek boyutlu, bir boyutlu bir tane Gauss kerneli döndürdü. Ancak dediğim gibi biz burada fotoğraflarla uğraştığımız için bizim iki boyutlu bir kernele ihtiyacımız var. Bunu da biz nasıl yapıyorduk? Bunu da biz yine daha önceki derslerde öğrenmiştik. İki boyutlu kernel istediğimiz zaman bunun, bunun transpozuyla bu kernelin dot product'ını aldığımız zaman elimizde iki boyutlu bir filtre oluyordu. Biz bu, bunu bu şekilde kullanabiliyorduk. Yapalım şimdi bunu. Gauss kerneli eşittir np dot Gauss kerneli virgül Gauss kerneli nokta transpose. Tamam, şimdi de Gauss kerneline bakalım bir daha. Evet, burada gördüğünüz gibi şu anda iki boyutlu bir kernel elde etmiş oldum ben. Hatta bunun direkt e, shape'ine bakalım, yani şekline bakalım, daha açıklayıcı olur bu. Gauss kerneli shape. Burada bunun aynısını tekrardan yazacağım. Gördüğünüz gibi ilk başta OpenCV kütüphanesi bize on dokuza bir bir tane kernel verdi. Ancak biz bunu on dokuza on dokuza çevirdik şimdi. Dot product alarak. Şu anda ben bu, bu dersin slaytlarını da açtım. Eğer bunu hatırlamıyorsanız buradan tekrardan belki hatırlatır bu size. Gördüğünüz gibi filtreleri biz iki boyutlu filtreleri ayrıştırabiliyorduk. Yani bunu tek boyutlu filtreye indirgeyebiliyorduk. Evet, burada da görebildiğiniz gibi biz aslında burada bunu yapıyoruz. Yani elimizde V ile W tamamen aynı, birbiriyle aynı filtreler ve biz bunu bu şekilde çarptığımız zaman orijinal filtre, yani iki boyutlu filtreyi elde edebiliyorduk. Bunu da daha önceden görmüştük zaten. Evet, şimdi devam edelim. Elimizde şu anda iki boyutlu bir Gauss kernel var. Bununla fotoğrafımızı ilk başta ne yapıyorduk? Bulanıklaştırıyorduk değil mi? Evet, bulanık foto eşittir correlate iki D photo Gauss kerneli ve mode same. Tamam, buna bir bulanık fotoğrafa bir bakalım biz şimdi. P L T imshow bulanık foto cmap gray. Tamam, P L T show diyorum. Ve elimdeki bulanık fotoğrafa bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bulanıklaştırıldı, ya bulanıklaştırdığım fotoğraf bu şekilde. Yani bu fotoğraf orijinali bu böyleydi, bu şekildeydi. Şimdi burada gördüğünüz gibi bulanık hali buna döndü. Şimdi ikinci adım olarak ne yapıyorduk? İlk, hani bunu da buraya yazalım hatta. Adım bir, birinci adım. Birinci adım. Fotoğrafı bulanıklaştır. Tamam. İkinci adım burada.
İkinci adım maskeyi elde et. Evet, burada maskeyi elde etmek için ne yapıyorduk? Bakalım. Bulanık fotoğrafı orijinal fotoğraftan çıkartarak maskeyi elde et. Yani orijinal fotoğraftan bulanık fotoğrafı çıkartarak maskeyi elde edeceğiz. Tamam. Burada maske eşittir foto eksi bulanık foto. Tamam, bu maskeye de bakalım şimdi nasıl gözüküyormuş. P L T imshow maske cmap gray P L T show. Şimdi buradaki maskeye dikkat ederseniz eğer siz bu maskenin dediğim gibi hani daha önceden yaptığımız burada filtreleme işleminin çıkışından aldığımız bu filtrelenmiş fotoğrafa benzediğini görürsünüz. Burada da biz aslında benzer bir iş yapıyoruz. Fotoğrafları, fotoğrafı bulanıklaştırıp bunu orijinal fotoğraftan çıkardığınız zaman aslında sizin elde ettiğiniz şey buna benzer. Yani sanki yüksek geçiren bir filtre kullanıp da fotoğrafınızı filtrelemişsiniz gibi gözüken bir tane yapı oluyor. Evet, buna tekrardan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapı. Şimdi bunu ne yapıyorduk biz? Üçüncü adım olarak da yazalım bunu tekrardan. Üçüncü adım. Üçüncü adım maskeyi orijinal fotoğrafa belirli bir ağırlıkla ekle. Evet. Çünkü burada neydi? Burada gördüğünüz gibi hani eklerken biz K diye bir tane katsayıyla çarpıyorduk bu maskeyi. Ve K bir olduğu zaman yapılan işleme unsharp masking deniyordu. K birden büyük olduğu zaman da yapılan işleme high boost filtreleme deniyordu. Biz bunları mesela K bir, iki ve üç için deneyelim şimdi bir. Evet, for K in bir, iki, üç keskinleştirilmiş foto eşittir foto artı K çarpı maske. Ancak tabi burada bizim maskeyi tekrardan ilk adımda yaptığımız gibi rescale yapmamız gerekiyor. Maske eşittir rescale maske. Tamam. Bunu çarptık. Bundan sonra da bunu yine P L T subplot'ta gösterelim. ikiye iki olsun bu. İlk hatta bunun subplot'un ilk elemanı da yine orijinal fotoğraf olsun. P L T subplot yine ikiye iki. İlk elemanı yine bunun orijinal fotoğraf. Imshow photo cmap gray. Tamam, hatta bu title da koyalım buna. P L T title orijinal foto. Tam burada subplot K artı bir vereceğim buraya. Çünkü K bir, iki, üç olacak. Burada da iki, üç, dört olacak. Yani ikinci, üçüncü ve dördüncü elemanları olacak bu. P L T imshow keskinleştirilmiş foto cmap gray.
P L T title'da ne olsun? K eşittir K olsun. Tamam. Ondan sonra P L T imshow diyeceğim. Aa, imshow değil, P L T show. Tamam, burada K'yı bir, iki ve üç kullanarak yapacağız bu işlemi ve bakalım. Aa, boyutunu değiştirmeyi unuttuk bu subplot'un. Bunu da kopyala yapıştır yapacağım yine burada. Buraya koyalım bunu da. Evet. Gördüğünüz gibi yine keskinleştirilmiş bir fotoğraf elde etmiş olduk biz burada. Orijinal fotoğrafı görüyorsunuz, yani daha bulanık bir fotoğraf bu. K bir ile iki ve üç olduğuna göre, yani bunlara kıyasla daha bulanık bir fotoğraf. Ancak burada siz gördüğünüz gibi unsharp masking veya high boost filtreleme kullanarak elinizdeki fotoğrafı keskinleştirebiliyorsunuz. Bu da göstereceğimiz ikinci yöntem, ikinci metodun örneğiydi, yani pratiğiydi. Son olarak üçüncü metodu olarak birinci dereceden türev kaldı. Bunun da örneğini gösterelim ve bitirelim bu videoyu. Evet, buraya yazalım. Üçüncü yöntem. Üç, üçüncü yöntem birinci dereceden türev. Tamam, bunu da hatırlayalım. Ne yapıyorduk, yani bu nasıl işliyordu? Üçüncü yöntem birinci dereceden türevde ne yapıyorduk biz? Hem x yönünde türevini alıyorduk birinci dereceden türevini, hem y yönünde birinci dereceden türevini alıp ondan sonra yapabileceğimiz, uygulayabileceğimiz iki farklı yöntem vardı. Ya bunların karesini alıp karekökünü alıp toplayıp karekökünü alıyorduk. Yani uzunluğun magnitude'unu buluyorduk bunun. Veya bu x ve y yönündeki türev fotoğrafının mutlak değerlerini topluyorduk. Yani bu ikisinden birini yapıyorduk. Peki bunun için hangi filtreleri kullanabiliyorduk? Bu filtre mesela Sobel filtre diye geçiyor. Sobel kernel diye geçiyor. Biz şimdi burada örnekleri gösterirken bu filtreyi kullanarak yapacağız. Bu Sobel kernelinin x yönündeki x yönü için bunu kullanıyoruz. Y yönü için de bunu kullanıyorduk. Burada da fark ettiyseniz eğer zaten bu y yönündeki kernel x yönündeki kernelin transpose'u. Evet, ilk başta şimdi bu filtreyi oluşturalım. Sobel x diyorum ben buna. NumPy array. Evet, neydi bu? Eksi bir, eksi iki, eksi bir. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Eksi, eksi bir, eksi iki, eksi bir. Tamam. sıfır, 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 bir, iki, bir. Tamam. sıfır, sıfır, sıfır ve bir, iki, bir. Tamam. Sobel x'i yaptık. Sobel y de neydi? Sobel x transpose. Yani burada eğer print yaparsak görürsünüz bunu. Bunun bu şekilde olduğunu. Gördüğünüz gibi eksi bir, eksi iki, eksi bir, sıfır, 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 bir, iki, bir. Gördüğünüz gibi buradaki filtrenin tamamen aynısını, kernelin aynısını elde etmiş olduk. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? G X eşittir correlate iki D photo sobel x mod same.
G Y eşittir correlate two D photo Sobel Y mod say. Tamam. Bundan sonra iki yöntemi de kullanarak biz burada filtreleme işleminin sonucunu elde edelim. Mesela yöntem bir eşittir NumPy, NumPy'nin içindeki square root fonksiyonunu kullanıyorum burada. G x'in karesi artı G y'nin karesi. Ya burada gördüğünüz şu formülün tamamen aynısını uyguladım burada. Elimde G x var, G Y var. G x'in karesi artı G y'nin karesinin karekökü. Tamam. Yöntem iki eşittir N P absolute G x. Ya burada absolute fonksiyonu da mutlak değer fonksiyonu. N P absolute G Y. Burada da yöntem ikiyi uygulamış oldum. Şimdi bunları ben yine ekrana, ekranda göstermek istiyorum. Bunlar nasıl gözükecek? Buna bir bakalım. Ya üstte yazdığımız şeyin kop ya bunu hemen kopyalayıp yapıştıralım. Tekrardan aynı şeyi tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Evet, P L T subplot ilk elemanı orijinal fotoğraf, ikinci elemanı Sobel X'i gö- yok Sobel X değil, G X'i göstereceğim ben. Burada G X yazalım buraya da. G X. Üçüncü eleman olarak G Y'yi göstereceğim. Buna da figürüne de G Y yazalım. Ve burada bir tane daha ekleyeceğim buraya. Hatta orijinal fotoğrafı göstermeyelim biz burada. Çünkü e, o zaman yöntem bir ile yöntem ikiyi gösteremiyoruz. O yüzden orijinal fotoğrafı göstermeyelim. Direkt ben burada G X'i göstereceğim. Yani G X ile G Y'yi göstereceğim. G X burada olsun. İlk elemanı G X olsun. Burada title olarak da G X yazıyorum. İkinci eleman G Y olsun. Tamam. Üçüncü eleman yöntem bir olsun. Yazalım buraya N P S K R T square root G x'in karesi artı G y'nin karesi. Tamam. Son olarak da buraya dördüncü yeri de yöntem ikiyi koyacağım. Yöntem iki. Bu da neydi? Absolute değerleriydi. G X artı G Y. Tamam, buna bakalım nasıl gözüküyormuş bunlar. Bir görelim. Evet. Hatta bunu biraz daha şöyle altı yapalım. Ne olacak bakalım. Evet, daha iyi oldu şu anda. Burada gördüğünüz gibi X yönünde biz türev aldığımız zaman ve Y yönünde türev aldığımız zaman farklı fotoğraflar elde ediyoruz. Burada fark ettiyseniz eğer mesela Y yönünde, Y yönünde türev aldığımız zaman dik olan yerlerin daha net bir şekilde, yani daha parlak bir değer aldığını görüyoruz. Burada mesela X yönünde bu, bu yok. Burada da mesela X yönünde türev aldığımız zaman yatay olan değerlerin, yani yatay olan fotoğraftaki yatay olan çizgilerin daha net bir şekilde görüldüğünü görüyoruz. Yani daha parlak bir şekilde, daha yüksek bir değer aldığını görüyoruz. Burada da mesela bu, bu ikisini square root kullanarak, yani magnitude'unu alarak birleştirdiğimiz zaman bu şekilde bir tane türev fotoğrafı elde ediyoruz. Aynı şekilde Mutlak değerlerini alıp topladığımızda da bu şekilde bir tane e, türev fotoğrafı elde ediyoruz. Siz bunu tabi ikisini de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Dediğim gibi hani mesela edge detection'da, yani köşeleri, fotoğraftaki köşeleri bulmak istediğiniz zaman genelde birinci dereceden türev kullanılıyor. Bu Sobel filtresiyle beraber. Ve burada gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde fotoğraftaki köşeler, köşeleri biz bulmuş olduk burada biz aslında. Yani bu foto, yani bu filtrelemeyi, yüksek geçiren filtreyle filtreleme işlemini sadece keskinleştirmek için değil de fotoğraftaki köşeleri bulmak için de kullanabilirsiniz isterseniz. Tamam, şimdi yukarıdaki gibi ne kaldı? Son bir işlem kaldı. Burada elde ettiğimiz türev fotoğraflarını orijinal fotoğrafa ekleyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra elimizde keskinleştirilmiş fotoğraf bulunmuş oluyor. Keskinleştirilmiş fotoğraf foto yöntem bir diyeceğim. Yöntem bir eşittir foto çarpı, bu sefer rescale yapmak yerine mesela size dediğim şey yapacağım. sıfır nokta, burada çarpı değil, artı. Mesela sıfır nokta bir ile çarpacağım burada ben. Bunun adı neydi yalnız? Yöntem bir miydi? Evet, yöntem bir. Yöntem bir. Tamam. Keskinleştirilmiş. Hatta bunu kopyala yapıştır yapacağım. Keskinleştirilmiş foto iki, yöntem iki. Burada da yine sıfır bir ile çarpıp yöntem ikiyi yapacağım. Tamam, şimdi bunu ekrana yine her zaman olduğu gibi Matplotlib'i kullanarak ekrana gö- ekranda gösterelim bunları. Evet, ilk fo- ilk fotoğraf olarak orijinal fotoğrafı koyacağım ben. Burada orijinal diyeceğim. Orijinal foto. Tamam, ikinci fotoğraf olarak bu keskinleştirilmiş foto yöntem biri koyacağım. Yani direkt burada kopyala yapıştır yazacağım buraya. Yapacağım burada. Üçüncü olarak da yöntem iki. Ya burada yöntem bir ile yöntem iki neydi? Birinde square root alıyorduk. Diğerinde burada gördüğünüz gibi e, mutlak değerlerini topluyorduk. Tamam. Evet, burada da son yöntemi görmüş olduk. Yani birinci dereceden türev kullanarak fotoğrafları, elimizdeki fotoğrafları nasıl keskinleştirebiliriz? Burada gördüğünüz gibi orijinal fotoğrafımız bulanık olan bir fotoğraftı. Ancak biz burada birinci dereceden türev kullanarak burada da fark ettiyseniz eğer daha keskin bir fotoğraf elde etmiş olduk. Ya burada da net bir şekilde gözükmüyorsa mesela hani daha da yakınlaştırayım burada. Ya gördüğünüz gibi buradaki fotoğraflar, ya en azından benim için, sizin için de öyle mi bilmiyorum ama daha keskin gözüküyor. Yani daha keskinleştirilmiş bir fotoğraf. Evet, bu derslik bu kadar. Her zaman olduğu gibi bu kanalda çıkan içeriği beğeniyorsanız eğer ve bu videodan memnun kaldıysanız kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.